Merhaba arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Yine online ortamda bugün üzerinde durmak istediğim konu özellikle nezaket kurallarıyla, görgüyle iletişim arasındaki ilişki. İletişim, nezaket ve görgü kurallarını, nezaket ve görgü kuralları da iletişimi destekliyor. O yüzden belki de insanların birbirleriyle daha rahat iletişim kurabilmeleri için ön planda tutmaları gereken en önemli kavramlardan birisi. Öyleyse ister evde, ister sokakta, isterse okulda nezaket ve görgü kurallarını hayatımızın bir parçası haline getirdi. Dünya hızla değişiyor biliyorsunuz ve insanların bilgiye ulaşma, bilgiyi saklama gibi olanakları da ciddi derecede artıyor. Aslına bakarsanız şöyle düşünmek gerekir. Bugün dünyasıyla ve biz yetişkinlerin gözüyle planlanmış bir eğitim programı aslında çok da çocuklarımıza hitap etmiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü bugün bir çocuk düşünün 10 yaşında. Bilgiye nasıl ulaşıyor? Elimizdeki cep telefonundan nerede olursanız olun dünyanın her tarafına ulaşabiliyorsunuz. Ve eğer internette paylaşıldıysa her türlü bilgiyi saniyeler içinde telefonunuza indirebiliyorsunuz. Bu çocuk 10 yaşında olsun. Bugün neredeyse birçok çocuğun elinde akıllı telefonlar var. Ve bunları bilgiye ulaşmak için kullanıyor bu çocuklar. Peki bu 10 yaşındaki çocuk 30 sene sonra acaba bilgiye nasıl ulaşırdı? Bunu düşünebiliyor muyuz? Bunu hayal edebiliyor muyuz? 30 yıl sonra bu çocuklar, yani 10 yaşında bir çocuk 40 yaşında ve hangi mesleği icra ediyorsa onun profesyoneli olmuş vaziyette. Peki bu yaşta o çocuk acaba bilgiye nasıl ulaşır? Bunu hayal etmek bile çok güç. Acaba düşündüğümüz zaman önümüze bir ekran mı açılacak? Ya da ekrana da gerek yok. Düşünür düşünmez acaba zihnimize, belleğimize o istediğimiz bilgi kendiliğinden mi inecek? Yoksa insan beyni Wi-Fi'ye bağlanacak ve istediği her şeye anında mı ulaşacak? Bunların hiçbirini hayal bile edemiyoruz. Ama şöyle düşünmek gerekir. Peki gelecekte insanlar için ne değişmeyecek? Aslında yeni nesil derslerin ortaya çıkış noktası bu oldu. 30 yıl sonra bugünün çocukları, geleceğin yetişkinleri ve profesyonelleri olarak neye ihtiyaç duyacaklar? Ama 30 sene sonra o 10 yaşındaki çocuğun yine iletişim kurmaya ihtiyacı olacak. Yine beden dilini kullanacak. O çocuğun yine 30 sene sonra 40 yaşında konuşma becerisini geliştirmiş olması gerekecek. 30 sene sonra yine zaman yönetimine ihtiyacı olacak. 30 sene sonra yine problemlerle karşılaşacak ve problem çözme becerisini geliştirmiş olacak. 30 sene sonra yine felsefik bir bakış açısına, analitik bir düşünceye ihtiyacı olacak. 30 sene sonra yine nezaket ve görgü kuralları onun önündeki bütün zor kapıları açacak çok önemli bir anahtar olacak. 30 sene sonra da o çocuk yine okuma becerisine ihtiyaç duyacak. Yine yazma becerisine ihtiyaç duyacak. Ve 30 sene sonra yine sahip olması gereken en önemli becerilerden birisi liderlik ve yönetim becerisi olacak. İşte bu 9 dersin Ortaya çıkış nedeni geleceğin eğitimi bakış açısıdır. Çünkü gelecekte eğitim değişecek. Ve biz bugün bu çocuklara eğer geleceğin eğitimini sağlayabilecek bir platform yaratabilirsek, bu çocukların hem akademik hem de sosyal başarılarından şüphe etmemize gerek kalmayacak. Uludağ Koleji'nde uygulanmaya başlanan yeni nesil dersler inanılmaz sonuçlar doğurdu. Biz bunu sadece çocuklarımızın hem okuldaki hem de dışarıdaki gelişimlerinden anlıyoruz, hem de ailelerin bize aktardığı anekdotlardan. Tabii burada hedefimiz şu. Sadece Uludağ Koleji'nde değil, bütün Türkiye'de yeni nesil derslerin kullanılmasını, öğretilmesini istiyoruz. Biz Uludağ Koleji olarak buna öncüyüz ve bunun gerçekten ciddi sonuçlarını hem sosyal başarı için hem akademik başarı için inanılmaz derecede görüyoruz. Yeni nesil derslerini aynı zamanda kaynak kitaplarını da kendimiz yazıyoruz. Uludağ Gelişim Akademisi yayınlarından çıkan kitaplarımız öğrencilerle buluşmaya başladı. İlk 3 kitap şu an öğrenciler ve diğer öğrenciler için, sadece Uludağ Koleji öğrencileri değil, aynı zamanda satışı ve dağıtımı da yapılıyor. Zaman yönetimi, etkili liderlik ve yönetim becerileri, bu kitaplar okuma becerisiyle birlikte Türkiye'deki bütün çocuklarımızın kullanımına hazır şu anda.